Merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyun yüklemiştim. Tank Stars. Bunu biliyorsunuzdur. Aa, bir şey gelmiş. He, bunu göstermek için. Dur bakayım. Ben bunları açmıştım. Şöyle benim ambar tankım. Dur. Şu an iki tankım var burada arkadaşlar. İlk önce bir buz kimle savaşacak? Ateş gelirse ateş buza karşı. Çünkü buz alevi yok eder, ateş buzu yok eder. Aa, normal çıktı. Ambars. Ambarsam ambam bam bam ambars. Şimdi ben onu bir dondurursam. Dur bir ekran hazır. Ha, tamam. Şu en güçlüsünü kullanacağım. Bu şey değil de bir de çok donuyor. Yavaş gidiyoruz. Heh. Artık hareket edemiyoruz. Heh. Blizzard. Şöyle yapalım. At bakalım. Heh. Atıyor. Oo, ay, sadece bir can gitti. Ama yine de ona saldırabildim. Ya bu kadar bir can olur mu? Geçebilecek mi ki? Allah, karşı karşıya gelmeyelim. Şu en güçlüsünü alacak. Bana falan can götürecek ya da hiç canı gitmedi. Abi gel. <laughs> Düzgün at ya. <laughs> Dur. Yine aynısını seçin. Şimdi. Heh. Bakalım bunu başarabilecek mi? At bakalım. He, cihaz kontrol ediyor. Na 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 na. Oo! Kaç komp? Komp 10. Komp X10. He, buradan çift atabilecek. Ay, yok artık hareket edebiliyor. Aa, keşke biraz daha dondursaydım. Hoppa. Oo! Abi bana can götürdü. Bir paket çıksaydı. Şimdi dondurucu. Adı neymiş? Frostbite. Attım. Oo, ben fazla can götürdü. Aa, hala yan. Allah! Yanında paket var. Ona zarar verme. Big One atacak. Oh be. Oo, en sevdiğim çıktı arkadaşlar. Şimdi Nokia'yı şu tam isabet edelim. <laughs> Arkadaşlar çok büyük ya. Bu ne? Ben de daha güçlü tankı öldürdük. Zehir artı buz. <laughs> Çok zor. Evet, şimdi 1150 paramız var. Şimdi buradan titremeyi kapattım çünkü rahatsız oluyorum. Titremekten zorlanıyorum.
O ya aracı titretiyor. Şöyle fırlatıyor. Daha ben bunu açacağım. Baksana, bu altı deliği var bunun. Altı fırlatır. Ve benim babamın oyun telefonu var ya, benim oyun telefonumda onda birçok tank açmıştım. Ha, buz buza karşı. <laughs> Ve aynı güçteyiz ha. Bu bakayım doğru düzgün oynayacak mı? Şimdi onu dondurmak için bir zar. At bakalım şu buzu. Tam isabet. Allah. İnşallah buzun içindedir. Ya da değildir. Aa, hareket ediyor. Aa, çok yavaş yavaş. İnekten bile aynı hızda. Aa, inek nereye gidiyorsun ya? Bana gelme. Aa, aha. Buzla yok ettim. Benim ineğim de o. Şimdi Frostbite'ı bak bakalım. Frostbite'ı inşallah tanıyorsundur. Sıradakini bak bakalım. At şunu. Ho, donuyor donuyor. Allah, alev içinde kaldı. Şunun alevine bak. Heh. O ne? Aa, Allah. Allah, ben de çok dondum he. Aa, paket çıkmadı. Dur. Başka bundan atmak zor. Aa, doğru ya. Neymiş adı? Acid Drones. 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 Hoppa, dronlar geliyor. At bakalım. Oo, harika ya. Resmen öldürdü. Ben hep bundan kullansam. Vay canına. Öldürdük ya. Şuna bak. Dan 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 dan. Oo. Zaten buzun renginde. Turkuaz galiba. Şimdi evet. İnşallah bu oyunu yüklerseniz, ben çok beğendim arkadaşlar. Belki yüklersiniz çünkü bu oyun harika. O kadar güzel tank var ki şimdi bunun adı Embers, Frost, Brotine, Colachine, Helus, Blazer, Spatry, Mark 1, 10, 3, 4, Tiger. Dur, pardon, dur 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 dur. Pinky, Atomic, Toxic, Dust, Mountain. Evet, bu tankları gördüğünüz gibi adlarını da söyledim. Hep adlarına bakıyorum. Siz de tanklara bakarsınız. Ben İngilizce olarak söylüyorum çünkü bu Amerikalıların ne İngiliz, bütün oyunlar İngilizcelidir. Şimdi bu tankları açarsanız içindeki bütün mermileri görürsünüz ama şimdi önemli olanları göstereyim. Bu mesela ücretli. Bunu gördüğünüz gibi şöyle fırlatıyor. Baksana. Daha büyük, güçlü.
Mesela bunu çok seversiniz ama şu an internetsiz oynadığım için parası gözükmüyor. Baksana ne güzel ya. Sese bak. Bir de şu müzik run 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 run. Bak şurada bir şey gözüküyor. Run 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 run. <laughs> Şimdi atışlarda. Bakalım atışlarını görebilecek misiniz? At söylemeyeceğim. Nasıl fırlattığına bakın. 1. Şimdi 2 3. Ya numara söyleyeyim ama istersen söylemeyeyim. Hı. Ben bu tank gerçekçi bir tank aslında. Ya böyle bir tank olur mu bilmiyorum ama alevli. Bunu gösterdim zaten, tekrar gösteriyorum. <laughs> Evet, bence bu harika gördüğünüz gibi. Hı. Run, run. Havadan. Ha, bak şimdi şöyle. Ama sen de mi bakacaksın? Merhaba, yukarı mı bakıyorsun? Küçük bir laser. Yukarı bakma, sen ateş et. Oo. Tamam arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatalım. Yeni videoda belki Tank Stars karışık yapıyorum. Bir de ben bu oyunları yapmıştım. Şimdi şöyle oyunlarım var, göstereyim. Ekran çok güzel. Bad Pigs. Şöyle kuzenim içinde iki tane kız oyunu var. Narsla, Salon ve Cibidos. Bunlar kuzenim için. Gerçek piyano da var. Onun videosunu çekeceğim bilmiyorum ama şöyle gösterdiğiniz gibi 16 oyunum var. Aslında bu bir uygulama Real Piano. Çünkü oradan piyano çalmayı öğrenebiliyoruz. Belki o videoyu da çekerim. Şimdi abone olmayı unutmayın. Çünkü buradaki oyunları teker teker yüklersiniz. Ama hafızanız doluyorsa beğenmediklerinizi buradan silersiniz. Aslında kendi tabletinizden diyorum. Şimdilik görüşürüz.